Herkese merhaba. Bugün mısır unlu elma tatlısı yapıyorum. 5-6 adet elma bu şekilde ince doğrayalım. 1 çay bardağı mısır unu. Karıştıralım. 1 çay bardağı toz şeker. Yarım çay bardağı zeytinyağı. 1 çay bardağı süt. 2 yumurta. 1 çay bardağı portakal suyu. Başka meyve suları da olabilir. Yarım paket kabartma tozu. 1 paket şekerli vanilin, isteğe bağlı. Yumurtalar çırpılmış gibi karıştıralım. Tarçın, 180 derece fırında 40-50 dakika pişirelim. 4-5 saat sonra pudra şekeri serpiyorum. Bir dilim çıkaralım. Yumuşak, içi sulu sulu mısır unlu elma tatlımız yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.